Merhaba arkadaşlar. Biz videomuza birazcık geç başladık. Oyun hamurlarıyla oynuyoruz şimdi. Mira'ya yeni oyun hamurları aldık. Mira, arkadaşlarına merhaba de.
Hayır, bak. Ya hay babam aldı.
Evet, babası Mira'ya yeni oyun hamurları aldı. Biz şimdi...
Çünkü bu da kurudu.
Evet, Mira'nınkiler kuruduğu için Mira'ya babası yeni oyun hamurları almış. Ve bizde kaç rengimiz var bizim? Dört tane rengimiz var.
Bir, üç, dört, beş.
<laughs>
Aça bakın kırdı.
Bakın şimdi bu beyaz, mavi, kırmızı ve sarı rengimiz var. Biz bu renklerden yeşil yaptık. Yeşili hangi renklerle yaptık Mira? Mavi ve sarıyla yeşil renk yaptık. Turuncu renk yaptık. Turuncu rengi neyle yaptık? Kırmızı ve sarıyla turuncu renk yaptık.
Ne, bu benim oldu.
Ve mor yaptık. Moru neyle yaptık? Kırmızı ve mavi. Şimdi de ne yapıyoruz?
Kırdı.
Hayır. Hangi renk yapıyoruz? Elimde hangi renk var?
Pink.
Pink yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Pembe yaptık. Pembeyi de beyaz ve kırmızıdan yaptık. Ve Mira burada kırmızı renkten domatesler yapıyor şu anda. Ne kadar güzel.
Bakın.
Evet, bakın. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar, Mira başka nasıl şekiller yapacak? Bizim burada bildiğiniz gibi bir sürü şeklimiz var yine. Ve Mira yine bir sürü şekiller yapacak. Bak, pembeden ne yapalım pembeden? Aa, pembeden kalp yapabiliriz.
Ama sal tavukları buraya bahçeye gezsinler.
Pembeden kalp yaparız. Peki koyunu neyle yapalım?
Yeşil.
Beyaz koyun yapalım.
Tamam.
Beyazdan koyun yapalım. Beyaz koyun yapalım arkadaşlar. Bakın. Ay, kalktı. <laughs> Oldu bakın. Koyun yaptım, beyaz koyun. Beyaz koyun yünleri nerede?
Burada.
<laughs> Tam üç tane.
Tam üç.
Biri anneye, biri neneye, biri de komşu çocuğa. Kara koyun yünün nerede?
Burada.
<laughs> Burada, burada tam üç tane. Biri dedeye, biri neneye, biri de komşu çocuğa. Ay, pembe domates mi yapıyorsun?
Hı hı.
Pembe İngilizce nasıldı Mira?
Pink.
Evet. Peki mavi İngilizce nasıldı?
Bu.
Evet. Şimdi renkleri ben sana sorayım, sen de söyle.
Tamam.
Red color, red color, where are you?
Hiyeyim, hiyeyim.
O red mi? Hayır, bilemedin. Bilemedin. Red. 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 Göster, eline göster. Al eline göster. Red color, red color, where are you? Ay. <laughs> Nereye gitti?
Bu da hiyeyim.
Blue color, blue color, where are you?
Hiyeyim, hiyeyim.
Green color, green color, where are you?
Hiyeyim.
Pink color, pink color, where are you?
Hiyeyim, hiyeyim, hiyeyim.
Yellow color, yellow color, where are you?
İki kıdı kaş.
Tamam. Şimdi yellow. Yellow color, yellow color. Mira. Yellow color, yellow color, where are you?
Hiyeyim, hiyeyim. Hodoyo.
White color, white color, where are you?
Hiyeyim, hiyeyim. Hayırdır.
Evet. Purple color, purple color, purple.
Ben bunu koş. Ben bunu koş.
Hadi bir de purple kaldı. Purple bul. Purple color, purple color, where are you?
Hiyeyim, hiyeyim, hiyeyim.
Orange color, orange color, where are you?
Hiyeyim, hiyeyim, hiyeyim.
Alkış, hepsini bildi Mira. <laughs> Alkış.
Ben de bunu koş.
Karıştır kızım.
Bunu koş.
Evet arkadaşlar, biz böyle renklerimizle şekiller verelim.
Hayır, kapat şunu.
Tamam, kapatmayalım o zaman, sana baksınlar. O zaman bu videoya bay bay diyelim, başka video açalım, olur mu?
Ben de bu.
Bay bay.
Hayır.